Hepinize selam Pattislerim. Ben Pattis. Bugün sizlerle beraber Cadılar Bayramı güncellemesini son kez detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki çok yakında K-pop güncellemesi geliyor. Bir tane filmin güncellemesi. Biliyorsunuzdur muhtemelen çoğunuz. Ben çok heyecanlıyım. Spoilerlarda çok kreatöre geldi. Ben de baktım ve bayıldım doğrusu. O zaman hadi gelin sizinle son kez detaylı bir şekilde Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyelim. Etrafa bakındığımızda arkadaşlar, yani bence gayet güzel bir güncelleme olmuş. Ben bayıldım güncellemeye. Ve bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki kreatör başvuruları açıldı. Yani bunu ben size çok önceden de söylemiştim. Benim arkadaşlar birinci başvurum kabul edildi.
Erik dalı.
Ve ikinci başvuruya geçiş yaptım. Yani kreatör kodu başvurusu. Bu başvurumun da kabul edilmesini bekliyorum. Yani Pattis'iniz, yani Pattis P K X'e çok yakında kreatör olacak. Etrafa baktığımızda ben gayet, bu arada şu zırh çok güzel. <clears throat> Ben bayıldım bu zırha. Ayrıca bu üç başlı ev hayvanı çok tatlı bence. Yani tam bir Cadılar Bayramı konsepti diyebiliriz. Bu kız da çok güzel. Ben bu kızın üstüne aldım hatta. Ee, robota bayıldım. Yeni gelen Monster Lab de çok güzel. Eski Monster Lab'den daha detaylı. Ben çok sevdim. Ve arkadaşlar Kuromi evi. Sevmek ne kelime, bayıldım. Çok güzel olmuş. Dev gibi bir ev. Bayıldım, cidden aşırı güzel. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki ıı, bizim Balıkesir ilimizde bir deprem gerçekleşti maalesef ki. Admin de buna özel, belki şu köşeye fotoğrafını koyarım. Güvende Kal adlı yirmi beş elmas, yirmi beş bin oyun parası olan bir hediye verdi. Admin'e de Türkler adına buradan çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığı için. Ee, dünyamız çok korkunç ve bu arada yeni spoiler'da artık pizzacının olmayacağı gözüküyor. Yani pizzacı artık göremeyeceğiz pizzacıyı K-pop güncellemesi boyunca ya da belki de daha uzun bir süre. Bu güncellemede hayalet topluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın burada bir hayalet var. Tabii ben çok toplayamadım ama yüz tane hayalet toplayanlara ödüller bile veriliyor. Ben sadece <laughs> yedi tane toplamışım. yüz tane toplayanlara ıı, galiba bir tane aksesuar gibi bir şey veriyorlar ama tam olarak bilmiyorum. Iı, Bu arada arkadaşlar görmüş olacağınız üzere buraya örümcek ağları da koymuşlar yani okulun etrafına. Bence çok güzel bir detay olmuş. Ve bakın arkadaşlar, buradan da bu şapkayı almak için, bu galiba birkaç önceki güncellemede geldi ya da yeni gelmiş de olabilir. Bu şapkayı almak için de içeri girip savaşmanız gerekiyor. Bu balçıkları daha doğrusu patlatmanız gerekiyor. Balçıkları patlattıkça içinden sürprizler çıkıyor. Ve bu sürprizlerden <laughs> birisi de tabii ki de bu şapka olabilir. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada videonun sonuna kadar izliyorsan muntazam bir haberim var. Sizinle çok yakında bir buluşma yapmayı planlıyorum. Sizce buluşma saat kaçta olsun? Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan hoşçakalın.